Evet arkadaşlar merhaba. Paraf kaynağımızın yüzde problemleri testlerini, çözümlerini yapacağım. Ve birinci testten başlıyorum. İlk önce birinci sorumuz. 80 sayısının %5'i kaçtır? Yüzde problemlerini çözmek kesir problemlerini çözmek gibidir. Nasıl ki bir kesrin 3'te 2'si dendiği anda 3'te 2 diye paydaya 3, pay kısmına ise 2 yazıyorsak %5'i, %10'u, %40'ı denildiğinde ise %3'te der gibi paydaya yazacağız. %5 denince de 5'i yukarıya yazmış olacağız. Dolayısıyla bu sorunun çözümünde 80'in %5'ini hesaplarken çarpı 5 bölü 100 demem gerekiyor. Birer tane 0 sadeleştiririm. Öyle değil mi? 5 ile 10'u sadeleştiririm 2 ve 8 bölü 2'den cevap 4 yapar, yani Edirne'dir. Evet. Hemen yan yana arkadaşlar devam etmek istiyorum sorulara. M sayısı N sayısının %60 fazlasına eşit olduğuna göre M, N'nin %60 fazlasına, yani M eşittir N sayısının %60 fazlası demek %160'ı demek anlamına gelmeyecek mi arkadaşlar? Bundan sonra da yapmam gereken durum ne? Acaba diyor N sayısı M sayısının yüzde kaçıdır? Yani benim N'yi yalnız bırakmam isteniyor. Tamam mıdır canlar? O zaman benim burada yapmam gereken hareket şu. Yukarıdaki kesirde ben N'yi yalnız bırakabilirim. Birer tane sıfır sadeleştiririm mesela. 2 ile sadeleştiririm 8, burayı 2'ye bölerim 5. Dolayısıyla içler dışlar yaptığım anda 5m'in değerinin 8n olduğunu görüyorum. Oran orantıdan da alışkınsınız. İstersek burada M'ye 8K, N'ye ise 5K'yı verebilir miyiz canlar? Ve şimdi yerlerine yerleştiriyorum. N'ye 5K diyorum, M'ye 8K diyorum. Buraya da %X diyorum. Karşılıklı zaten K'lar sadeleşir. Doğru mudur? Hemen burada sağ tarafta 4 ile sadeleştirirsem 2, 4 ile sadeleştirirsem 25 ve içler dışlar 125 eşittir 2x ise x'in değerinin 62,5 olduğunu görüyorum. Yani cevap Denizli'dir. Bu gibi sorularda özellikle seçeneklerdeki küsuratlı değerler lütfen sizi işlem yapmanızdan alıkoymasın. İkinci soruya geçiyorum. 100 çarpı A sayısının %B'si. Yukarıdaki birinci soruyla hemen hemen aynı. 100 çarpı A'nın o zaman %B'si. Yüzler sadeleşir ve A çarpı B kalır. Doğru mudur canlar? Peki geçtim yan taraftaki hemen 5. soruya. X sayısının yüzde kaçı x karedir? X sayısının yüzde kaçı? Yeni bir şey istiyor benden, y. Eşittir x kare olacaksa o zaman ben burada dikkatli davranırım. İçler dışlar yaptığımda 100'ü karşıya atacağım için 100x kare yapar. Ve birer tane x'i sadeleştirirsem y'nin değerinin 100x olduğunu görüyorum. Yani cevap Ceyhan.
Evet, ikinci yarısında yani testinizin alt kısımlarında kalan sorular 3 ve 6. soru. 150 sayısının 150 yüzde kaçı? Kaç dediğimiz yere x diyeceğiz. Yüzde x'i eşittir 12 yapıyormuş. Karşılıklı sadeleştirme de var. Taraf tarafa sadeleştirme de var. Birer tane sıfırı hemen ben sol tarafta taraf tarafa sadeleştiririm. 5'e bölerim 3, 5'e bölerim 2. Bundan sonra da 3x bölü 2 eşittir 12 kaldığına göre rahatlıkla kesirlerde içler dışlar yapıyormuşum gibi 3x eşittir 24'tür ve x'in değeri de 8 olmuş olur. Yani cevap Adana. Altıncı sorumuz. Haftalık harçlığı 20 lira olan bir öğrenci bu paranın %20'sini biriktiriyor. Haftalık harçlığı 20 lira. Bu paranın %20'sini biriktiriyor. Öyle değil mi arkadaşlar? 2 sıfır aşağıdan 2 sıfır yukarıdan, o zaman 4 biriktirdiği para zaten 4 liraymış. Evet, arka sayfaya geçiyorum. Arka sayfada test 1'in arka sayfası. Önce lütfen diğer videolarda da ders sırasında da söylüyoruz. Biz size herhangi bir çözümlü video bile gönderdiğimiz anda ekranda soruyu gördüğünüz zaman mutlaka önce siz uğraşıyorsunuz. Daha sonra videoyu takip ediyorsunuz. Bu testte de aynısını yapmanızı tavsiye ederim. Birinci testi zaten hepiniz yapmışsınızdır. Sadece çözümleri inceleyeceksinizdir. Ama ikinci, üçüncü testte uğraşmadığınız bir sorunun direkt çözümüne bakmayın arkadaşlar. 7. Dilara'nın bayramda biriktirdiği para 300 lira. Bu paranın %25'ini kardeşine oyuncak almıştır. Dilara'nın kaç lirası kalmıştır? %25 bazı hesaplamalar vardır, zihnimizde direkt kalır. Bir bütünün %25'i demek sadeleştirdiğimiz anda 1 bölü 4'ü yani çeyreği. Bir de şu aklınızda kalsın canlar, %20'si sadeleştirirsem 1 bölü 5'i. O halde bana %25 dediğine göre yani çeyreği. 300 liranın çeyreği 4'e böldüğüm anda 75 lira. Kimdir bu? Oyuncak parası. Oyuncak aldığına göre 300'den 75'i çıkarırsam bu Dilara'nın elinde 225 lira para kaldığını görüyorum. Tamam mı arkadaşlar? 8. soru. 4000 lira maaş alan bir mühendis bu paranın önce %5'ini ailesinin öncelikli ihtiyaçlarına harcıyor. Daha sonra da kalanın, şimdi dikkat, aşama aşama. Önce 4000 liranın %5'ini öncelikli ihtiyaçlarına bir harcayalım. 2 sıfır aşağıdan 2 sıfır yukarıdan. 40 ile 5'i çarparsam 200 yapar mı canlar? Harcadı. 4000'den 200 harcarsa bu mühendisin cebinde 3800 lira para kaldığını görüyorum. Dikkat edin. Kalanın dediği için kalanı hesapladım demese hesaplamayacaktım. Kalan paranın %50'si. %50'si yarısı değil midir arkadaşlar? 3800'ün de yarısını hemen alırsam 1900 lira yapar mı? 1900'ün de harcarsa diğer yarısı olan 1900 lirası kalır. Yani cevap Bursa'dır.
Evet, geçtim 10. soruya. Boyu 15 santimetre olan bir çikolatanın yüzde kaçı yenirse geriye 12 santimetresi kalır. Zaten 15 iken 12 santim kaldığına göre 3 santimi yenmiş demek değil midir? O zaman soru resmen şuna döndü. 15 santimetrenin yüzde kaçı 3 santimetredir? Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada 5 ile sadeleştiririm 3, 5 ile sadeleştiririm 20. Karşılıklı 3'leri de silebilirim. 1 kaldı ve x bölü 21 ise x'in değerinin %20 olduğunu görüyorum. 5'te 1'e yani 3 santimetre yerse eğer 12 santimetre gerçekten kalıyor. Macera kitabının %40'ını bitiren Serra 50 sayfa okuduğuna göre bu kitabın toplam sayfa sayısı kaçtır? Oran orantıyla yapalım mı bunu da? %40'ını bitirince 50 sayfa okumuş oluyor. O zaman çok basit oldu. Şu çözümü incelediğinize göre ben şurayı birazcık kırpmam gerekecek. %40'ı 50 sayfa olan bir kitabın o zaman %100'ü kaç sayfadır? Daha fazla sayfadır ve doğru orantıdır. İçler dışlar. 40 çarpı x eşittir 100 çarpı arkadaşlar 50 olduğuna göre birer tane sıfırı silerim. 100'ü de 4'e bölerim 25 ve 25 çarpı 5'in de 125 olduğunu görürüm. Tamam mıdır canlarım? Hocam başka türlü yapabilir miydik? Yapardık arkadaşlar. Onu da üst kısma isterseniz şu bölmeyi yapayım ben size. Sayfa sayısı kesir problemlerinden de alışkınsınız. Yüzde problemleri ilerledikçe eğer bir hikayenin içerisine atarlarsa sizi şu şekilde yapabilirsiniz. Macera kitabımızın tamamı 100x olsun. %40'ı 40x demektir. 40x'imiz 50 olduğuna göre x'in değeri 50 bölü 40'tan 5 bölü 4 demektir. Tamam mı arkadaşlar? Gidersiniz 100'ü 5 bölü 4 ile çarparsınız. 4'e bölerim 25, 5 ile çarparım 125. Yine aynı sonuca ulaşmış oluyorum. Evet. Şimdi testimizin son iki sorusu kaldı. 9 ve 12. sorular. 9. soru. Soru bankasındaki soruların %60'ını çözen Cemile'nin geriye çözmesi gereken 200 sorusu kalmıştır. Zaten %60'ını çözünce Cemile'nin geriye %40'ı kalmadı mı soru bankasında? %40'ı 200 sayfaymış. Soru bankasındaki toplam soru sayısı yani %100'ü. Bakın hemen hemen aynı soru. Doğru mu arkadaşlar? %100'ü kaç sayfadır? Arkadaşlar geometride benzerlikten de karşılıklı kenarların katları konusunda alışkınsınız ya. Bakın ister içler dışlar yapın, ister karşılıklı bakın, her türlü. Diyorum ki %40 200 ise 5 katı görünüyor. O zaman %100'e de 500 görünmek zorunda. Doğru mudur canlarım? Edirne. Ve 12. soru. Bir karenin her bir kenar uzunluğu %40 artırılırsa alanı yüzde kaç artar? Şimdi tek bir cümle ama işlem büyük. O zaman yüzde kaç artar yüzde hesabına gireceğime göre harf vermeme gerek yok. Kafadan değer verebilirim.
İlk önce karenin bir kenarına %40'ını kolay alabileceğim bir sayı 10 vereyim. 10 verdiğim anda bu karenin alanı A kareden 100 yapar. Tamam mı arkadaşlar? Hedefim 100'ü bulmakta. Eğer karenin bir kenarı %40'ı kadar artarsa onun %40'ı canlar, onun %40'ı 2 0 2 0 yukarıdan 4. 4 artar 14 yapar. Doğru mudur? Bir kenarı 14 olan bir karenin alanı 14'ün karesinden de 196 değil midir arkadaşlar? O zaman alan 100 iken 196 oldu. Yüzde kaç arttı? 96 arttı. Yani cevap Adana. İlk testimizin çözümleri bu şekilde. Anlamadığınızı lütfen geriye sararak tekrar dinleyin. Kendinize dikkat edin. İkinci testte görüşürüz.